Açıklanmasının ardından adaylar tercihlerini yapıyor. Üniversiteler adayları çekebilmek için tanıtım günleri düzenliyor. Tercih süresi 3 Ağustos'ta dolacak.
Sınıflarımız, hani amfilerimiz çok büyük, öğrenci sayımız çok fazla.
Üniversite adayları için tercih maratonu sürüyor. Öğrenciler heyecanlı ancak velilerin de durumu farklı değil.
Siz de onlar kadar heyecanlısınızdır.
Biz daha fazla. Biz o birse biz on oluyoruz.
Üniversitelerde ise tanıtım çalışmaları aralıksız sürüyor. Tanıtım yapanlar arasında Türkiye'nin en eski üniversitesi olan İstanbul Üniversitesi de var.
Fen bölümündeyim. 300 puan aldım. Matematik sevmişimdir. Onun için matematik istiyorum ama ailem de mühendislik okuma istiyor. Onun için kararsızım daha. <laughs> Onun için buraya geldim. Geçen sene çok yüksek puanla sıralamanız gerideyken bu sene çok düşük puanla çok ileridesiniz. Tabii öğrenciler hani bilmeyenler için biraz sıkıntı olabiliyor.
Koç ya da işte İstanbul Üniversitesi arasında kaldım.
Bölüm var mı?
İşletme. Gözüktüğü gibi. <laughs> Evet, kesinlikle işletme.
Kesinlikle. Peki ne olmak istiyorsun ileride?
İşte ben babamdan etkileniyorum biraz. İşte o da böyle finans falan. Ben de o tarafa yönelmek istiyorum.
Matematik bölümüyle ilgili konuşuyorum. İşte yöneticilik düşünüyorum.
En çok ilgi gören bölümler tıp, fen edebiyat ve hukuk fakülteleri.
Hukuk fakültesinin sunduğu olanaklar fazla bu alanda. Çalışabilecek çok alanları var. Başta avukatlık olmak üzere hakimlik, savcılık bu alanlarda çalışabilirler. Uluslararası ilişkiler alanında pek çok alanda görev yapabilirler.
Öğrencilerin önünde tercih yapmak için bir hafta daha var. Süre 3 Ağustos Cuma günü saat 17'de sona erecek.
Eskişehir'de asfaltlama çalışması yeni biten bir yol.